Det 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 det. Da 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 na. O da parçasının üge. Acaba bam beydan bu da pis ki pis bu da kalıp patates kötü biliyor. Açık ardı gidiyor koşige. Anana bir ki pis bu da kalıp patates içi kötü biliyor. Acaba bam bir ki pis bu kalıp patates içi gidiyor açık acaba bam beydan bu da pis. Yeah. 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 Ezilmez, Herobrine'a ezilmez, kılıçlar çekildiyse savaştan dövülmez. Örümcek ailesi varsa sırtın yere gelmez, asla sevinmez. Herobrine'a ezilmez, kılıçlar çekildiyse savaştan dövülmez. Anne göstermesene. Örümcek adam geldi. yirmi üç Nisan çocuk bayramı. yirmi üç Nisan çocuk bayramı. yirmi üç Nisan. Yenilmez, Herobrine'a edilmez. Örümcek ailesi varsa sırtın yere gelmez. Sevilmez, fakir gelemez. Hümmeti elinde, hümmeti elinde. Asla sevilmez, hümmeti elinde, hümmeti elinde.